Belki uyanırız bir sahilde, bir ayrılık şarkısı seç. Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk. Nerede bende o yürek? Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bir Başka'dan herkese merhabalar. Bugün Zeliha Kendirci konuğumuz ve şarkı enlerini alacağız ondan. Zeliha'cığım merhabalar.
Merhaba.
Dinlerken en mutlu olduğun şarkıdan bir kuple söyler misin bize?
Mutlu olduğum değil de şu sıralar çok dinlediğim olsun o zaman.
Tabii ki.
Kül olur kalbindeki zamanla, yana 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 yana.
Peki dinlerken en acı çektiğin şarkı?
Damardan gireceğiz o zaman.
Evet. <laughs>
Bir ayrılık şarkısı seç, sessizce çal benim için. Yüreğin ellerimde, öylece kal benim için.
Söylemekten en keyif aldığın şarkı?
Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit haliyle.
<laughs> Harikasın. Hayatındaki en önemli yere sahip şarkı?
Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Seni en düşündüren şarkı?
<laughs> Düşündüren mi?
<laughs> Yok mu?
Yok.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Son dönemdeki en iyi pop şarkı?
Pop pek dinlemiyorum ki ya.
Rap desem?
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk. Yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler. Soruyorum hep bunu, sence neden?
Peki arabesk?
Kendinden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek, yürek yardan Cayacak, hep köşe bucak.
Hayatına dokunan bir hikayesi olan A'dan Z'ye özümsediğin, benimsediğin bir şarkı var mı? Ve varsa bunun hikayesiyle birlikte, yani onu duyduğumda bir farklı olurum, şöyle bir hikayesi var dediğin şarkı var mı?
Tüm şarkılar benim için değerlidir. Yani öyle <laughs> aman aman öyle düşündüğüm bir şarkı yok.
Hı hı. Hı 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 hı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Yani küçük bir konser verdirdik sana.
Ben teşekkür ederim.
Hepimiz çok mutluyuz şu anda.
<laughs> Ne demek? Ne demek?
<laughs> Alkışlarla kapatıyoruz o zaman. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.